Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez üsküpdere Köyü. yüz yedi ada on parsel. dört bin dokuz yüz on metrekare. Yeri ve konumu harika, şahane bir tarla. Arazimiz üsküpdere köyüne bin iki yüz metre mesafede, yeni yapılacak otoyola on metre mesafede kalmaktadır. Organize sanayiye bin dört yüz metre mesafede, doğası, manzarası şahane. İster yatırımlık, ister oturumluk. Altın bilezik ayarında. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez üsküpdere köyünde dört bin dokuz yüz on metrekare tarla fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.